Merhaba arkadaşlar, bugün annemle birlikte mısır yapacağız, yani kendim. Arkadaşlar bu arada bir büyüğünüz olmadan mısır yapmayı denemeyin diyecektim. Ay, dökebilecek miyim?
Tamam, ben sana yardım ediyorum. Yeterli mi?
Yeterli bence.
Evet.
Tuzlu.
Birazcık da tuz atalım. Tamam, yeterli, yeterli.
Şimdi onu karıştıracağız. Değil mi?
Evet. Evet.
Kaşık alacağım şuradan. Oy, burayı kapatabilirsek. Şöyle yaklaş sandalyeme. Korkuyorum üstüme patlar diye ama şimdi mısır yapacağım.
Tamam.
Mısır yapmayı öğreniyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? İsterseniz anne size yağı döksün. Ağır olarsa tüpünü açsın, tencereye koysun. Siz de tuzla mısır yapın.
Annemizin gözetimi altında değil mi?
Evet, annemiz de gözetim alacak bizi. Başlayacak acaba? Ay, patlayacak diye çok korkuyorum. Ben sandalyemde insem iyi olacak. Çok çok korktum. Hadi patla. Arkadaşlar şimdi mısırın pişmesini bekleyeceğiz. Ama ben yüzüme sıçrar diye çok korkuyorum o yüzden.
Bu nedenle geri duruyoruz değil mi Zeynepciğim?
Evet, o zaman sen de. Oy!
Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz ve patlamasını izliyoruz şöyle.
Patladı. Ve bakıyoruz. Annem göstersin.
Evet, patlamaya başlıyor değil mi Zeynep Cemre'ciğim?
Evet, ben bunu üstelik çok güzel olsun diye yapmıştım. Anneme her gün söylüyorum, anne mısır yap. Artık annem bana dayanamadı, mısır yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar görüşürüz. Bizim mısırımız bizim patladı. Bize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.